Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Beled suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Beled suresinin resmi sırası doksan, iniş sırası otuz beş, iniş yeri Mekke, ayet sayısı yirmidir. Beled suresinde Mekke'nin önemi, insanın kibir ve gösterişe kapılması, Allah yolunda infak, sabır ve tavsiyenin önemi, babalığın önemi gibi konular yer almaktadır. Adını ilk iki ayetinde geçen El-Beled kelimesinden almıştır. Beled veya belde sözlükte şehir, memleket manalarına gelirse de burada Mekke şehri kastedilmektedir. Beled suresinde mekanların en şereflisi Mekke'ye yemin edilerek insanın zor ve çetin şartlar içinde dünyaya getirildiği, bu sebeple de olgun bir insan olabilmek ve yüce gayelere erebilmek için sıkıntılara göğüs germek zorunda olduğu hatırlatılmaktadır. Böylece Hazreti Peygamber'in karşılaşacağı güç şartlara, müşriklerin ona uygulayacağı zulüm ve baskıya da işaret edilmektedir. Gücüne ve servetine güvenerek Allah'a karşı gelen kimselerin aldandığı, ayrıca insana maddi ve manevi bir takım nimetlerin verildiği, hayır ve şer yollarının gösterildiği belirtilmekte, sarp yokuşa benzeyen hayır yolunun bir köle azat etmek veya açlık ve kıtlık zamanlarında akrabadan bir yetimi yahut perişan durumdaki bir yoksulu doyurmak olduğu bildirilerek yardımlaşmaya verilen önem ve İslam'ın kölelik müessesesi karşısındaki tavrı ortaya konmaktadır. Ayrıca iman ettikten sonra birbirine sabır ve merhameti tavsiye etmenin lüzum ve önemine dikkat çekilmiştir. Sayılan bu özellikleri taşıyanlara Ashab-ül Meymene, amel defterleri sağdan verilenler, Allah'ın ayetlerini inkar edenlere de Ashab-ül Meş'eme, amel defterleri soldan verilenler denildiği bildirilmekte ve bu sonuncuların kötü akıbetine işaret edilmektedir.
Beled suresinde ön plana çıkan konuların başında hayat mücadelesi gelmektedir. Yüce Rabbimiz Beled suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Hiç kuşkusuz biz insanı zahmetli bir hayat için yarattık. Ayette geçen kebed kelimesi acı, sıkıntı, zahmet gibi anlamlara gelmektedir. Bu da insanın doğduğu günden öleceği güne kadar az veya çok sıkıntılar, ihtiyaçlar, acılarla karşılaşmasının kaçınılmaz olduğunu gösterir. Hayat mücadelesi ifadesinin genel kabul görerek kullanılması da insanın dünya hayatının mücadele şeklinde özetlenebileceğini göstermektedir. Bu durum aynı zamanda insana mücadele gücü ve iradesi de kazandırmaktadır. Ayetlerde ayrıca Hazreti Peygamber'in karşılaşacağı güç şartlara, müşriklerin ona uygulayacağı baskılara ve bunlara kendini hazırlaması gerektiğine de bir işaret olduğu anlaşılıyor. Bugünkü programımızda işlemeye çalışacağımız ikinci suremiz Şems suresidir. Şems suresinin resmi sırası doksan bir, iniş sırası yirmi altı, iniş yeri Mekke, ayet sayısı on beştir. Şems suresinde Yüce Allah'ın yarattığı varlıklar üzerine yemin etmesi, insanın bazı ahlaki özellikleri ve Semud kıssası gibi konular işlenmektedir. Adını ilk ayetinde geçen ve güneş anlamına gelen Şems kelimesinden alır. Şems suresinde insanların üzerinde yaşadığı yer kürenin güneş sistemi içinde gözlenebilen konumuna ve işleyişine dikkat çekilerek tabiatın yaratıcısı ve yöneticisi olan Allah'ın varlığına ve birliğine, Hazreti Salih'in gönderildiği Semud kavminin akıbetine temas edilir ve İslam akaidinin nübüvvet esasına ebedi kurtuluşun yahut hüsranın hatırlatılmasıyla insanlar ebedi alemi teşkil eden ahirete inanmaya davet edilir. Bu çerçevede surenin muhtevasını iki bölüm halinde incelemek mümkündür. Birinci bölüm yemin ifadeleriyle başlar. Arka arkaya on bir defa tekrarlanan bu yeminin konuları şöyle sıralanabilir. Güneş, onun kuşluk vaktindeki parıltısı, güneşin batışından sonra görünen ay, onun alacakaranlığını ortadan kaldıran gündüz vakti, bunu da karanlığıyla örten gece, gökyüzü ve onun sistemini kuran yer ve onu yayıp döşeyen, ayrıca insan ve onu en güzel biçimde şekillendiren.
Ayetlerde üzerine yemin edilen şeylerin dokuzu insanın dışındaki varlıklar iken son ikisi bizzat onun kendisidir. Böylece yeminlerle pekiştirilip dikkat çekilen varlığın insan olduğu ortaya çıkmaktadır. Nitekim yeminlerin ardından insanın yaratılışına hem iyi hem kötü yetenek ve imkanlarının yerleştirildiği ifade edilmekte, onun iradesiyle iyi yeteneklerini kullanması halinde kurtuluşa ve cennete kavuşacağı, aksi takdirde hüsrana uğrayacağı belirtilmektedir. İkinci bölümde geçmiş kavimlerden ibret verici bir örnek olarak Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde zikri geçen Semud kavminden söz edilir. Sürekli biçimde Allah'ın elçilerini yalancı ve şımarık, son elçi Hazreti Salih'i de büyülenmiş bir kişi diye nitelendiren bu kavmin azgınlıklarına kapılarak Hazreti Salih'i yalanladıkları, atalarından beri süregelen mucize taleplerine karşılık kendilerine özelliği bulunan bir deve gönderilip ona ilişmemelerinin istendiği, fakat içlerinden en azgın kişinin deveyi kestiği, bunun üzerine korkunç bir sesle helak edildikleri belirtilir. Kur'an'da geçmiş peygamberlerin ümmetlerine dair yer alan bu tür kıssalarla ibretin yanı sıra tehdit ve uyarı da amaçlanmaktadır. Surede maddi, hissi mucize olarak söz konusu edilen devenin, Kur'an'ın ilk muhatabı Mekkelilerin ihtiyaç duyduğu bir hayvan olması ayrıca dikkat çekmektedir. Şems suresi, İslam'ın temel inanç esaslarına iman etmeye, kainatın yaratıcısı ve yöneticisi olan tek Allah'a teslim olmaya çağrıda bulunurken, insanın zihnine ve gönlüne hitap eden muhtevasından başka üstün seviyedeki edebi uslup ve ifadesiyle de okuyucuyu etkilemektedir. Surede harfler, bunların oluşturduğu kelimeler ve bunlardan meydana gelen cümlelerin kuruluşu telaffuza kolaylık sağlarken, sureye hakim olan ahenkli ses kişiye ayrıca mensur şiir zevki vermektedir. Şems suresinde dikkat çeken konu insanın iki yönlü olmasıdır. Yüce Rabbimiz Şems suresinin dokuz ila onuncu ayet-i kerimesinde bu konuda şöyle buyurmaktadır. Nefsini arındıran elbette kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklere boğan da ziyan etmiştir.
Ayette insan varlığı üzerine yemin edilmesi, onun yaratılışının özündeki üstünlüğe işaret eder. Nefse düzen verme, ona maddi ve manevi güçlerin yerleştirilmesi, her gücün yapacağı görevin tayin edilmesi ve bu güçleri kullanacak organların verilmesi şeklinde açıklanmıştır. Diğer ayetteki fücur her türlü kötülüğü, günah ve sapmayı, ayette fücurun karşıtı olarak kullanılan takva ise burada doğruluk, iyilik ve hak yolda kararlılığı ifade eder. Aynı ayetteki elheme fiilinin mastarı olan ilham, bu bağlamda fücur ve takva kelimeleriyle birlikte değerlendirildiğinde, Allah Teala'nın insanın fıtratına doğru ve yanlışı, iyilik ve kötülüğü, günah ve sevabı bilme, tanıma, ayırt etme, birini veya diğerini seçip yapma gücü ve özgürlüğü yerleştirmesi. Dolayısıyla insanın her türlü deney ve öğrenimden önce apriyorik olarak bu yeteneklerle donanmış bulunması şeklinde açıklanabilir. Böylece Kur'an'ın insan anlayışının bir özeti sayılabilecek olan yedi ila sekizinci ayetler, insanın ahlaki bakımdan çift kutuplu bir varlık olduğunu, iyilik ve kötülük yollarından dilediğini seçebilecek bir tabiatta yaratıldığını ve onun kurtuluş veya mahvoluşunun bu seçime bağlı bulunduğunu göstermektedir. bir ila sekizinci ayetlerde yer alan yemin ifadelerinden sonra dokuz ila onuncu ayetlerde surenin asıl mesajı olan insanın sorumluluğuna dikkat çekilmiş, nefsini arındıranın kurtuluşa ereceği, onu kötülüklerin akışına bırakanın ise büyük kayıba uğrayacağı vurgulanmıştır. Rabbim bizleri nefsini arındırıp kurtuluşa erenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.